Orman Bakanlığı'na bağlı.
Millet millet su alıyor işte bu.
Bak millet çeşmeden dolduruyor.
Çeşmeden dolduruyorlar. Demek burada yer altından su. Bak hep boşuna akmıyor. Burası büyük orman ya. Türkiye'nin en büyük ormanı burası.
Şey tarafında da var ya baba.
Nerede?
Ucu bucağı gözükmüyor o Karadeniz'e doğru giderken.
He, Karadeniz'de.
Ama İstanbul'a bağlı.
Şey tarafında.
Bu İstanbul'un içinde böyle kalmış bir yer.
Şile.
Orası da İstanbul'un dışında.
Evet. Büyük yer.
Hatırlıyor musun? Çatalca'dan dönmüştük Serkan. Ee, şeyden çıktık.
Çilingoz'a giderken diyorum ben hani bayağı şeydi ya. Ucu bucağı gözükmüyor.
O şey, Şile tarafında mı?
Ha Şile. Yok Şile değil. Çilingoz bizim o tarafta Kaya- Çatalca'dan doğru gidiyorsun.
Ha şey.
Avrupa
Anladım. Ama Allah var. Yani oturulacak yer, uzanacak yerleri de yapmışlar yani.
Tam masa sandalye şey var.
Var var, çok büyük baba buralar.
Evet.
Her şeyler çok güzel.
Piknik alanları.
Baksana şuralara.
Kirazlı Bent.
Aa bak park, park mark da varmış ha sol tarafta.
Alanları.
Her tarafı güzel.
Tam binalık. Bak burası giriş ücretli. Ama olsun.
Ulan, ulan Allah'ın tabiatı parayla mı olur be?
Güzel. Ya şey yapmışlar ya işte.
Ya adam diyor ben masanı koymuşum hizmet veriyorum. Yoksa bedava yer de var burada. Biz gittiğimiz yer Sinan abilerle beleşti.
Aslında belediyenin yapması. Büyükşehir Belediye'nin.
İşte oraları koymuşlar gene masa sandalye ama belediye koymuş.
Evet, tabii ya.
Ha, buraya girmek zorunda değiliz.
Tabii. Birine köşeyi vermişler birine.
Bu kadar çıkmış mıydık ya ben hatırlayamadım.
Bentler Tabiat Parkı ileride Serkan. Şuraya. İşte baksana yeşilliklerin hep.